Samsun'da termometreler 42 dereceyi gösterdi. 1938 yılından bu yana ölçülen en yüksek sıcaklık aşıldı. Vezirköprü'de kırılan rekorun ardından sıcaklıkların 44 dereceye çıkması bekleniyor.
Su içerken mi?
Yakın bir senelerde böyle bir şey olmadı yani.
Rekor kırılıyor.
Aynen rekor kırılıyor. Görüyorsun da ağaç gölgesi arıyoruz, su kenarı arıyoruz. Kaçacak yer arıyoruz daha Türkçesi yani. <laughs>
Çok fazla, çok. Allah muhafaza. Bizim yaşlarımızdaki sabah 10'dan akşam 3'e kadar dışarı çıkmasın. Tavsiyem oğlu. Ya bizim şimdi 42 derece burada da var şu an için nemden. Bak sıcaklık yok ama nemine karıştırırsan 42 geçer. Vallahi burada ağacın dibini bekliyorum. Ağacın dibine kalkmam hayatta.
Zerzefil, tahta kurusu gibi yaşıyor.
Yani.
Giriyorsun işte bir serine oturuyor işte. Emekli ne yapar?
Rekor kırıldı bugün.
Gördüm. Hatta Arabistan'a gördüm ki hem de fena. Ha? Yok ya, güneşte gezilir mi ya? Serine abiye oturamayık.
Nasıl gideceksiniz eve?
Gidiyor serinden serine öyle gidiyor işte.